Çöp. Heh, geldi. Ana. Oha. Adam şey kazdı lan.
And on and on we'll go.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere bilindik bir oyunla, ada kurmacayla beraberiz. Bu oyunu ilk önce rastgele oynayacağım. Daha sonra bunun nasıl tam çözümünü göstereceğim. Nasıl bunları max yaparsınız onları göstereceğim. İlk önce kafama göre yazayım. Ya çizeyim, bir şeyler yapayım işte, ne yapacağız. Bunlara bakalım. Salla patan oynayacağım şimdi. Aklımda hiçbir şey yok. Bilmiyorum sırasını. Şöyle adam çıkıyor. Evet. Bu arkadaki müzik inşallah copyright yaratmaz. Şu evi yerleştirelim. Şu deprem olduğu zaman şu tahtalar yıkılıyor. Onu hiç sevmiyorum ben. Şuna tıklayalım. Uf, gelişti. Samurai Jack, yeah, oh yeah. Aha, level up. Bundan sonra bence şu. Galiba ben doğru gidiyorum lan. Büyük ihtimal doğru gidiyorum. Benim hatırladığım böyleydi. Bakalım. Adam ne yaptı ya? Şelale yaptı adam kadın için. Kadın hayır derse var ya, ben kadın döverim. Neyse ki hayır demedi. Direkt oyunu bırakırdım lan hayır deseydi. <clears throat> Hadi lan. Ne yapacaksın çocuğu yapın 9 ay. Bekleyecek zorunda değilim hadi. Hadi. Aa, her şey benim, çok özür dilerim, pardon. Şunu tıklayacağım. Şarkı değişti. Çöp atıyor galiba, ne yapıyor? Evin çöplerini buraya atıyorlar. Çok ne kadar da doğalcı bir erkek. <laughs> Şimdi buraya tünel atacak. Ben bunu oynadım. Daha demin bir bölüm daha çektim ben bunu. Sağ olsun şeyi açmayı unutmuşum. Mikrofonu açmayı unutmuşum. Bir daha çekiyorum. Üşenmedim, tekrar çekeceğim. Evet.
Şimdi pili koyacağım. En son bunu koyacağım. Çünkü bu böyle titreyince parçalanıyor. Kırılıyor. O yüzden koymayacağım onu. Bayağı geliştik lan. Ben bu kadar gelişeceğimi hiç düşünmemiştim. Rastgele oynadık da yani o kadar da rastgele oynamamışız demek ki. En son bunu koyun arkadaşlar. En iyi taktik bence bu. Bu tabi en son derken şu işte volkan patladıktan sonra koyun, yoksa kırılıyor bu şişe. O zaman kötü oluyor. O gemimiz geldi. Puh, evet, yelkenli bir gemimiz oldu. O gemiyle de sandıktan tüp çıktı, sarı tüp. Bu tüplerden 3 tane olması lazım. Bir tanesi sarı, bir tanesi kırmızı, diğeri de yeşil. Benim bildiğim kadarıyla. Aha, level up. Patlayacak, açılın. Patladı, evet. Bak şurada. Yukarıda ay var. Şimdi oraya gitmeye çalışacağız. <clears throat> Daha bu gelişmedi ya. Onu nasıl becereceğiz onu çok merak ediyorum. Daha bunun çok çok gelişmesi lazım. Aha, aha, aha düşecek. <laughs> Çocuğu dövün lan çocuğu. Döv, döv, döv. Vur kafasına kafasına. Heh. Uslu çocuk dedi ya. Neresi uslu lan bu çocuğun? Şuraya bak, gülüp duruyor. Evet, piknik yapıyorlar. Çok eğlenceli. Evet, uzaya gideceğiz. 3, 2, 1. Puh. Uzay da çok gerçekçi biliyor musun? Şu arkadaki desen falan dersen. Çok gerçekçi. Böyle gerçekçi bir ay yok. Uzay. Becerdik gibi lan. Oldu gibi. Aa, olmamış. 3 tanesi max yapamamışız. Bir bu, bir o, bir de şu. Bir kere daha oynayalım. Ondan sonra ben bunun tam çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bunu yeniden başlatmak için sayfaya reset atacağım. Reset atıp geleceğim. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kısa bir süreliğine gittim geldim. İngiliz yapalım. Yeniden başlayacağım. Bu sefer kazmayla başlayacağım. Adam kazsın. Sonra şu vidayla başlayacağım. Çünkü ev olduktan sonra kadın bakıyor, bir bok yok. Evlenmiyor bununla. Çok kötü bir şey. Bekleyeceğiz şimdi. Ne yapalım? Ne yapalım ya? Şunu yapalım. Karı gelecek. Görme görme, sakın görme onu. Daha değil. Bunu yap. Anca gördü ya. Görmeseydin iyiydi ya. Bakayım. Aa, yaptı yaptı. Tamam, oldu. Normalde pek bir şey yapmayınca, böyle gelişmeyince kadın bakıyor. Adamı beğenmiyor diyor. <clears throat> Hiçbir bok beceremiyorsun. Hiçbir şey yapamamışsın buralara. Ondan sonra adam terk edildi anlıyor. Ondan sonra işte ölüyor.
Acaba şunu koymasaydım o çöpü nereye atacaktı? Ben çok merak ettim. Bir dahakine onu deneyelim diyeceğim de denemek istemiyorum tekrar. Çok uzun olmasını istemiyorum bu videonun ya. Uzun videoyu upload etmek, renderlamak çok uzun sürüyor ya. Uğraşamayacağım. Ayrıca bugün bir video daha eklemeyi düşünüyorum. Onun için bir de onu upload edeceğim. Evet hadi. Heh, çıktı sonunda araba. İşler düzgün gidiyor gibi ya. Ama şu gelişmedi hala. Şuralar gelişmedi. Şunu atalım. Yine aynı sırayla gittik galiba ya. Değişen bir şey olmadı. Yine gemi yapacak bu. Bu son artık ya. Çok uzadı sanki. <clears throat> Bayağı geliştik şu an. Ha, çöp attı yine. Bence çöpler oraya yığılırdı. Bok gibi kalırdı. Aha bak bu gelişti bok. Hiçbir işe yaramadı şunun gelişmesi. Çok erken mi koyduk lan biz bu pili? Daha burada şeyler olması lazım. Ah bence olmayacak ya. Şu computer bile gelişmedi. Computer. <laughs> Çip. Onu geliştireceğiz daha. Bak anca gelişiyor bunlar. Ha, patladı. Şimdi tüp koyacağız. Tüpleri de koyalım. Bitti. Şimdi bak gelişmez ki bunlar. Kalacak bence bunlar böyle. Şu şeyin gelişmesi lazım. Tamam buraya kazdın da. Şimdi buraya bir de yol yapmam lazım. Hah yapacak galiba yolu. Aha roket erken çıktı. Onu da yapsan tamam lan bu iş. Sadece şu computer kaldı. Computer derken bilgisayar gibi bir şey var ya işte o. O kaldı. O da gelişsin bitti. Hadi lan. Ha o da gelişti. Bir tane daha gelişmesi lazım ama onun. Ana! Kaldı lan. Neyse yine baya aynı 4. Yine 4 tane yaptık. Yine 4 tane yaptık. Evet arkadaşlar. Ben yeniden oyunu yeniden başlatayım. Gelin bu sefer çözüm göstereceğim arkadaşlar. Videoda hadi videoda açıkken reset atayım. Çabuk açılıyor ya. Kapatmaya uğraşmadım şimdi. Heh, başladık. Tek tek yapacağız. <clears throat> Şimdi buradan ilk başta videoyu seçiyoruz. Ondan sonra adamı ortaya çıkarıyoruz. Adam buraları kazıyor. Benim yaptığım gibi ya biraz daha ama bunlar tam tersi olacakmış. Sonra odun yapıyoruz. Ay. Dur lan. Ben sana ne dedim? Evet odun da yaptık. Bu arada ben telefonuma yazdım bu sıralamayı. O sıralamayı ben açıklama bölümünde vereceğim. Bakabilirsiniz. Odun.
Şimdi direksiyon yapacakmışız. Direksiyon gibi bir şey. Oğlum ben bu şarkıyı çok seviyordum lan eskiden. Direksiyon. Tamam. Şimdi baca yapacağız. Level atladı. <clears throat> Kafayı çıkardı. Kıza baktı. Ne kadar da bir güzel bir kız dedi. Ve onun için dedi şelale yapayım dedi ve şelale yaptı. Sonra çiçeklerden toplayıp. Çok duygusal bir adam. <laughs> Duygusal derken çok romantik bir adam. Ne kadar da romantik bir adam. Evet, arabamız çıktı. Şimdi bu arabaya bir tane pil lazım değil mi? Gelişmesi için. O yüzden pil yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bir kere daha oynayacağım. Bunda ise şunu koymayacağım lan. Ev olsun, ondan sonra koyacağım. Bakayım çöpleri ne yapacaklar, çok merak ettim. Muhtemelen çöp atmayacaklar. Ev boka saracak, gelişmeyecek. Ne yaptık? Pil attık. Evet, şimdi çip koyacakmışız. Çip koyalım. Titreme lan. Evet, çip koyacağız. Ay. Öküz gibi bir şey oldu. Bu daha çok gelişiyor. Uuu, ev çok şekil. 11 dakika video oldu. Ben bunu bir de renderlayacağım. Çok uzun bir video olacak. Tıt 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 tıt. Mavi tüp de al. Hemen mavi dostum dedim. Hemen o elindeki mavi tüpü yere bırak diyecektim. Diyemedim. Daha bunun gelişmesi lazım. Ha? Oh, dök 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 dök. Akıt akıt akıt. Akıttı. Şimdi bunu da koyduk, bitti. Şimdi bunun çalışması için, buranın da çalışması için bir tane elektrik santrali lazım. Vay, düşür lan o babayı. Babayı düş düş baba düş. Düş geber anasını. <laughs> Ama baba çok yararlı oldu lan bu adaya. Baksana adayı ne hale getirdi. Yalnız o kadın nereden geldi onu anlayamadım hala ben. Kadın küçücük odunların içinden çıktı. Vay anasını.
Aha, kırmızı tüp de geldi. Evet. O da level up. İkisinden de bağlandı. Oba, koyun. Kaz. Kaz gibi ördek. Balina. Hepsi max gördüğünüz üzere. Dinlenin hepsi gelişince böyle oluyormuş. Son bir kez daha dediğimi yapıp videoyu bitireceğiz. Hemen fark etmez, İngilizce olsun hadi. Şunu koy. Hadi çabuk ol, çabuk çabuk. Hemen şu videoyu koy. Sonra odunu koy. Dönünü. Bundan sonra direksiyonu koyalım. Heh, kadın çıktı. Sen onları bir ses. Bir gör, ben baca koymak istemiyorum. Pil koyacağım lan. Bacayı hiçbir zaman koymayacağım. Hiçbir zaman derken bunlar çocuk yapana kadar. Heh, bu sefer hallettik. Tamam, kızla evlendiysek. Hadi bakayım. Çat çut hadi hadi. Ya uzatmayın. Yeter, anladık işte. Oley, hadi gelin eve. Bir çocuk hadi. Lan hadi. Bana baca... Hah, çöp. Hah, gel. Ana. Sikt. Oha. Adam şey kazdı lan. Vay anasının nikahı. Çöpü dışarı koydu. İlk defa çöpü oraya attı. Adam niye taşa kesildi? Taş kesildi. Demek ki neymiş? Bacayı sonradan koymayacakmışsın. Boka sardı burası. Aha aha. Yolu kapattı lan. Vay anasını. Ben ilk defa görüyorum şu an bunları. Ben hiç böyle bir şey yapmamıştım. Sadece ev max oldu. Diğerleri hiç max olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.